Evet arkadaşlar, 2022-2023 yaz transfer sezonunda Süper Lig takımlarımızın yapmış olduğu transferleri incelemeye devam ediyoruz. Şimdi son kulübümüz olan Ümraniyespor Kulübü'nün yaz transfer sezonunda yapmış olduğu transferlere göz atacağız. Evet, başlayalım bakalım. Steril Popov. İlk olarak Steril Popov'a bakıyoruz. Sağ bek, 32 yaşında, bedelsiz olarak katıldı. Eyüpspor'dan Ümraniyespor'a, Hatayspor'da da 2019-2020'de oynamış. Ondan önce Kasımpaşa'da oynamış 3-4 sene Popov. Bakalım şimdi Ümraniyespor'da ne gibi katkılar sağlayacak. İkinci isim Ermir Lenjani, 32 yaşında sol bek Ermir Lenjani Grasshoppers'tan geldi. 32 yaşında bedelsiz olarak geldi. Bir asisti de var ligde. Bakalım bekte nasıl bir performans sergileyecek bu sene. Evet, üçüncü transferi Geraldo, Ankara Gücü'nden geldi Ümraniyespor'dan. Ankara Gücü'nde 2-3 sene oynadı. El Ahli'de oynadı Ankara Gücü'nden önce. Bedelsiz olarak gelmişti. 30 yaşında sağ kanat oyuncusu. Bakalım neler sağlayacak Ankara Gücü'ne. Evet. Dural Avonu Levans'tan geldi o da. Bedelsiz olarak yine gelen bir diğer futbolcu. 24 yaşında Avonu. Merkez orta saha pozisyonunda görev yapıyor. Alisson, evet, stoper mevkiindeki bir transferi bedelsiz olarak Bandırmaspor'da en son forma giymişti. 31 yaşında oyuncu. Evet, diğer transfer Onur Atasayar. Bursaspor'da en son oynadığı sol bek transferi, 27 yaşında Ümraniyespor'un yaptığı bir diğer bedelsiz transfer.
Adel Bettayb. Evet, Bettayb santrafor mevkiinde görev almakta. 25 yaşında oyuncu bedelsiz olarak kadrosuna kattı Ümraniyespor. Dudelange bir önceki takımı. Bakalım bu sene gol yollarında nasıl bir çözümü olacak Ümraniyespor'un. Şu anda biraz tutuk gidiyor 6 maçta. Herhangi bir golü yok. Serkan Kırıntılı, evet, 37 yaşında kaleci, bedelsiz olarak yine geldi Ümraniyespor'a. Serkan Kırıntılı ülkemizde Alanyaspor, Konyaspor, Çaykur Rize, Fenerbahçe, Ankara Gücü, Adanaspor zaten altyapısından çıktı. Birçok takımda boy göstermiş tecrübeli kaleci. Bakalım son yıllarında Ümraniyespor'da nasıl bir performans sergileyecek. Isaac Saki, evet, Hatayspor'dan geldi. Bonservisi bilinmiyor. Isaac Saki'nin ön libero mevkiinde görev yapıyor. 28 yaşındaki oyuncu. Alanyaspor'la Türkiye macerası başlamıştı. 2016-2017'de Denizli Spor'a gitti. 2-3 sene sonra yine Alanyaspor'da geldi ve bedelsiz olarak Hatayspor'a gitmişti. Şimdi de Ümraniyespor'da Saki, Isaac Saki. Bir diğer transferi Valentin George. Evet, Valentin George sol kanat oyuncusu, 25 yaşında, kiralık olarak geldi Ümraniyespor'a. Kiralık bedeli bilinmiyor George'nin. 6 maçta oynadı şu ana kadar. Bir de golü var oyuncunun. Bakalım bu bir yıllık kiralık oynama sürecinde nasıl katkılar sunacak Ümraniyespor'a. Oyuncu Kartal Yılmaz, 21 yaşında ön libero, Beşiktaş'tan kiraladı. Kiralık ücreti bilinmiyor. Umut Nayır, 29 yaşında Umut Nayır santrafor mevkiinde görev yapıyor. Son olarak Eyüpspor'da da görev yapmıştı Umut Nayır.
Şimdi Eyüpspor'dan Ümraniyespor'a kiralık olarak geldi. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek santrafor mevkisinde. Ülkemizde de Giresunspor, Beşiktaş, da Bursaspor'da, Osmanlıspor'da, Ankaragücü, Göztepe, Yeni Malatya gibi birçok takımda oynadı. Umut Nayir yurt dışında da oynamıştı. Evet, bir diğer transferine bakalım. Ümraniyespor'un Metehan Mimaroğlu yine Eyüpspor'da oynadı. Son olarak Metehan Mimaroğlu sol kanat mevkiinde görev yapıyor. Yaşı 28. Metehan Mimaroğlu kiralık olarak Ümraniyespor'a katıldı. Kiralık ücreti bilinmiyor. Tabi Metehan'ın Türkiye kariyerinde Adana Demirspor, Altınordu, Osmaniyespor ve birçok takım var. Bakalım 28 yaşındaki sol kanat oyuncusu nasıl bir katkı verecek Ümraniyespor'a. Evet, bir diğer transferi Nika Gakninitse. Gakninitse 21 yaşında merkez orta saha oyuncusu. Onu kiraladı Ümraniyespor. Kiralık ücreti şu anda bilinmiyor Nika Gakninitse'nin. Gakninitse de Dila'dan kiralandı. Ve böyleydi Ümraniyespor'un da yaz transfer sezonundaki transferleri. Evet, Süper Lig'deki takımlarımızın transferlerini inceledik. Kendinize iyi bakın.